Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere Bağdatlı muhaddis, fakih, Hanbeli mezhebinin imamı olan Ahmet bin Hanbel'i anlatacağım inşallah. Tam ismi Ebu Abdullah Ahmet bin Muhammed bin Hanbel Eşeybani el-Mervezi. 780 yılında Bağdat'ta doğmuş, 855 yılında da yine Bağdat'ta vefat etmiştir. Kendisi Ehli Hadis ekoluna müntesiptir. Etkilendiği isim ve ekoller Ehli Hadis ekolü, etkilediği isim ve ekoller Ehli Hadis, Hanbeli mezhebi. Evet, hayatı arkadaşlar. 780 yılında Bağdat'ta doğdu. Soyu Hazreti Peygamber'in dedelerinden Nizar'la birleşerek Hazreti İsmail'e kadar uzanır. Dedesi Emevi ve Abbasi idaresinde görev almış, babası Abbasi ordusunda hizmet etmiştir. Babası genç yaşta ölünce annesinin himayesinde büyüdü. Hafızlığını tamamlayıp bir müddet fıkıh ve gramer eğitimi aldıktan sonra 15 yaşındayken hadis öğrenmeye başladı. Bu dönemdeki hocaları arasında Hüşeym bin Beşir, Süfyan bin Uyeyne, Yahya bin Said el-Katan, Abdurrahman bin Mehdi, Şafii ve Abdurrazak bin Hammam gibi alimler yer alır. En çok hadis yazdığı hocası Veki bin Cerrah olup Şafii'den fıkıh ve usul tahsil etmiştir. Bağdatlı muhaddislerden aldığı eğitimin ardından Rıhle'ye yani gezmelere başlayan İbn Hanbel, Kufe, Basra, Mekke, Medine, Dimaşk, Halep ve Cezire'ye birçok kez seyahatte bulunmuştur. Son olarak Abdurrazak bin Hemam'dan ders alabilmek için meşakkatli bir yolculuğun ardından Yemen'e gitti. Bazıları yaya olmak üzere 5 kez hacca gitti ve bu arada Hicaz'daki muhaddislerden de hadis öğrendi. 40 yaşına kadar hadis öğrenmeye devam eden İbn Hanbel, ders vermeye başlayınca talebelerden büyük rağbet gördü. Derslerine 5000 kadar talebenin katıldığı ve bunlardan 500'ünün de hadis yazdığı bilinmektedir.
Abbasi halifesi Memun'un hilafetin son yıllarında başlayan mihne, İbn Hanbel'in hayatı ve ilmi kariyerinde yeni bir dönemin başlamasına sebep oldu. Evet, mihne arkadaşlar Halkul Kur'an konusunda, yani Kur'an'ın yaratılmış veya yaratılmamış olduğu konusunda bazı alimlerin sorguya çekilip eziyet edilmesine ilişkin olaylara verilen addır. Kur'an'ın mahluk olduğunu hiçbir şekilde kabul etmeyen ve dönemin birçok aliminden farklı olarak bu konuda hilafete karşı direnen İbn Hanbel hapse atıldı ve eziyete maruz kaldı. Bir sonraki halife Mutasım döneminde de hapiste kaldı ve işkenceye uğradı. 2 yıl 4 ay süren bu hapis ve işkence hayatından sonra serbest bırakıldı. İyileşince tekrar fetva verip hadis okutmaya başladı. Mutasım'ın ardından halife olan oğlu Vasık döneminde halkla görüşmesi ve hatta halifenin bulunduğu yerde ikamet etmesi yasaklandı. Vasık'ın ölümüne kadar evinde göz hapsinde tutuldu. Mütevekkil devrinde söz konusu politikada değişikliğe gidilince İbn Hanbel de rahatladı. Halifenin ilgisine karşı kayıtsız kalarak pasif muhalefetini sürdürdü. 855 yılında Bağdat'ta vefat etti. Cenazesine yüz binlerce kişinin katıldığı rivayet edilmektedir. Evet, öğretisi Ahmet bin Hanbel'in ilmi şahsiyeti ve düşünce yapısını hadis, fıkıh ve akaid ilimlerine dair yaklaşımları belirlemiştir. Yaşadığı dönemin en önde gelen muhaddisleri arasında ilk sıralarda yer alan İbn Hanbel'in hayatının neredeyse tamamı hadis öğrenimi ve rivayetiyle geçmiş ve bu uğraşı onun zihniyetinin şekillenmesinde en önemli etken olmuştur. Mihne öncesi dönemde hadisin yanı sıra fıkıha da ilgi duyan ve Şafii'den Bağdat'ta ders alan İbn Hanbel'in beşeri bir çaba ve birikimi de kapsar haliyle fıkıha bakışı mihne yılları ile birlikte değişmiştir. Gittikçe daha da sertleşen ehli hadis tavrı neticesinde dini alanda beşeri her türlü katkı ve müdahaleye karşı hale gelmiş ve fıkhın önemli bir kısmını oluşturan içtihatlar karşısında menfi bir tavır takınmıştır. Bu tavır müçtehitlerin içtihattan uzak durmalarını değil, içtihatların Kur'an ve sünnet üzerinde belirleyici hale getirilmesini temin gayesi taşır. İbn Hanbel'in rivayetlerin derlenmesi ve öğretilmesi yönündeki uğraşısı kendisini dini bütün mesailin bu rivayetler kapsamında ele alınması gerektiği düşüncesine itmiştir. Bu yüzden henüz teşekkül etmekte olan fıkıh mezheplerine karşı menfi bir tavır takınmış ve özellikle de rey fıkhını temsil eden fakihlerden ve onları takip edenlerden hazmetmemiştir.
Akaid alanında da ehli hadis tavrını sürdüren ve bu tavrı daha ileri bir noktaya taşıyan İbn Hanbel bir disiplin olarak kelama karşı olmuş ve inanç meselelerini akaid, usulü din sınırları içerisinde ele almıştır. O, Cehmiye ve Mutazile ile Müslümanların gündemine giren tartışmalardan oldukça rahatsız olmuş ve İslam dışında gelen disiplinler ve bunların getirdiği kavramlar eşliğinde Allah ve sıfatları, varlık vesaire konular hakkında konuşulmasını doğru bulmamıştır. Bu tavır Halkul Kur'an tartışmaları neticesinde daha da önemli hale gelmiş ve İbn Hanbel gerek fiili mücadelesi gerekse de telif ve tedris çalışmalarıyla sapkın fırkalar olarak gördüğü bu düşünce akımlarına karşı mücadele etmiştir. O, Allah hakkında naslarda varit olan haberlerin geçmiş nesiller gibi anlaşılması gerektiğini ve bunlar üzerinde spekülatif tartışmalara girmenin yanlış olduğunu savunuyordu. Kelam metoduna karşı çıkan İbn Hanbel, selef akidesini savunmuş ve bu uğurda birçok eser kaleme almıştır. Talebeleri ve onun anlayışını benimseyenler de bu mücadeleyi sürdürmüşler ve söz konusu fırkalar aleyhinde ciddi bir reddiye edebiyatı ortaya konmuştur. Evet arkadaşlar, öne çıkan eserleri şunlardır. En meşhuru El-Müsned, Kitab-ı Sünne, Kitab-ı Zühd, Kitab-ı Fezail Sahabe, Kitab-ı Salah, El-Akide. Evet arkadaşlar, bugün Ahmet bin Hanbel'den bahsettik. Hanbeli mezhebinin kurucusudur kendisi. İnşallah bir sonraki dersimizde İslam dünyasında cebir ilminin kurucusu kabul edilen ve matematikçi olan, aynı zamanda astronom ve coğrafyacı olan Harizmi'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, selam ve dua ile.
Renderforest.com.